Cuma namazının farzının ikinci rekatına yetişen kişi ne yapmalı? İkinci rekatı da tek başına kılarken kıraatte bulunmalı mı?
İmamla beraber de olsanız, tek başınıza da olsanız mutlaka kıraatte bulunmak zorundasınız. İmam Kur'an okuyorken o Kur'an'ı duyuyorsanız, okuduğu Kur'an'ı dinlersiniz. O zaman Allah'ın emrettiği zikir, yani namazda zikri Allah emreder. Allah'ın kitabını okumak da zikirdir. Bir takım dualar da zikirdir. Dolayısıyla herkes bunu yapmakla sorumludur. Ama imamın okuduğu ayetleri duyuyorsanız, sesli okuyorsa tamam. Ama sessiz okuyorsa, şöyle bir yanlış bilgi vardır mezheplerde. İşte imamın kıraati cemaatin kıraatidir. Hayır, kesinlikle değildir. Nisa suresinin 102. ayetinde Muhammed Aleyhisselam'ın yolda düşmanla karşı karşıya gelen kişileri ikiye ayırıp onlara namaz kıldırdığı, yani yolculukta 4 rekat namaz ikiye düşer. Ona daha da kısaltmanıza bir günah yoktur diyor Allah Nisa suresinin 101. ayetinde. Muhammed Aleyhisselam'a da diyor ki sen onlarla birlikte olur da onlar için sen namazı tam kılarsın. Çünkü günah yoktur dediğine göre tam da kılabilirsin. Muhammed Aleyhisselam ikiye bölüyor. Bir bölümü düşmanın karşısında cepheye geçiyor. Bir bölümü onunla namaz kılıyor. Secdeye vardıkları zaman hemen arkaya geçsinler diyor. Bir rekatla onlar namazlarını kılmış oluyor. Arkadan gelenler de kalan kısmı Muhammed Aleyhisselam'la beraber kılıyor. Nisa suresinin 103. ayetinde bu tek rekatlık namazı kılanların nasıl yapmalarının gerektiğini Allah söylüyor. Diyor ki فَاِذَا قَضَيْتُمُ الصَّلَاةَ, o namazı kılarken فَذْكُرُ اللّٰهَ, Allah'ı zikredin. Nasıl zikredeceksin? Ayakta, kıyamen ayakta. Yani sen imam önünde, sen de ayakta zikredeceksin. Tamam, imamın sesini duymuyorsan Fatiha'nı, Zamm-ı Sureni sen kendin okuyacaksın. Herkes. Ve ku'uden, oturma da bir tek rekat namazında oturma iki secde arasında ancak olabilir. Ve ala cunubikum, yanlarınız üzerine, o da secde de yanlar üzerine olur. Rüku da böyle eğildiğiniz zaman, demek ki namazın her bölümünde her namaz kılan kişi için zikir görevi vardır. Yani Kur'an ayetlerini okumak zikir olduğu gibi o duaların her birisini okumak da zikirdir. Allahu Ekber demek de zikirdir. Ondan dolayı birisi gelip de imamı rükuda bulsa ayakta Allahu Ekber deyip de rükuya vardığı zaman ayaktayken zikir görevinde yapmış olur. İşte bütün bunlar şunu gösteriyor ki imamın namazı cemaatin namazı değildir. Herkes kendi namazını kılar. Bazıları efendim işte imam müşrik şu bu falan. Sana ne? Sen senin namazını kılıyorsun, o kendi namazı. İşte örneği de Muhammed Aleyhisselam. O iki rekat kılıyor, siz bir rekat kılıyorsunuz. Herkes kendi namazını kılıyor. İmamın namazından bana ne? Ne yaparsa yapsın. Dolayısıyla burada cuma namazının iki rekatının ikinci rekatına yetişen kişi imam selam verdikten sonra kalkar namazını tamamlar. Yani her şeyi kendi yapacak zaten. İmamla beraber kılıyor olsaydı, imamın sesini duymasaydı gene kendisi okuyacaktı. Yani yapılacak başka bir şey yok.